Evet arkadaşlar, korku tünellerinden çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Aha Wilson amca!
Aa, bak böyle çıkacaksın böyle.
Aa, sen demir parmaklıkların içinden nasıl geçtin ya?
Geçtim gördün işte bak. Sen de benim gibi yaparsan geçersin.
Aa. Aa, gözündeki lazerle mi erittin? Ne yaptın ya?
Ya saçmalama ya. Ben Wilson'ım tabii ki geçerim.
Hayda. Ya senin baban nerede bu arada ya? Babam bizi burayı kapattı gitti ya.
Babam bizi buraya kapattı.
Ya bırak şimdi bu işleri, seni falan kapattı yok ya. Seni de buraya var ya, beni kovalasın diye bırakmış ama baban harbiden nerede ya? Bir önceki bölümde babanı görmüştük ya, bizi buraya kapatmış. Bir de bana dedi ki sen dedi efsane pro sen misin lan dedi böyle. He? Ben de evet arkadaşlar, tabii ki biziz efsane pro, görürüz. En sonunda evet onun ifadesini alacağız arkadaşlar.
Heh.
Ha şurayı da açayım.
İşte buradasın burada.
Hoppa. Gel bakalım gel. Buraya gelebiliyor musun bakalım, göreyim seni. Ne oldu lan, gelemiyor musun buraya?
Ha?
Aha burası kütüphaneydi arkadaşlar. Burası böyle çok enteresan işler dönüyordu burada. Biz buradan bir tane bir anahtar almıştık. Şimdi evet burayı da açtığımıza göre bakalım bizi bu yol nereye götürecek arkadaşlar. Gerçekten burası acayip labirent, inanılmaz korkunç bir mekan ya. Evet burayı da açmıştık. Hayda. Üst kata falan çıkar diye tahmin ediyordum ama ne yazık ki çıkmadı arkadaşlar. Anam anam orada.
Ha, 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 ha.
Aa, anam görmedi beni Allah'tan.
Neredesin, neredesin?
Allah'tan görmedi.
Ha?
Şu tuzağı alabiliyor muyuz ya? Gel gel gel.
Ha?
Gel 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 kırmızı göz gel. Şş, gözlerini kaşımışsın galiba, çok kızarmış gözleri, gel. Gel.
Dalga geçme benimle.
<laughs> Bilsem gelemiyor mu buraya kadar? Baya baya geliyormuşsun ya.
Niye gelmeyecekmişim ya?
Hadi. Evet şuradan geçebiliyor musun? Buraya.
Sen geçersen ben de geçerim. Sen gidersen ben de giderim. Ben gelirsem sen de gelirsin.
Anam bu. Arkadaş oraya gelemiyor. Orada bir olay var. Dur ben kapıyı açayım mı sana?
Açıver ya.
He?
Hadi bir açıver.
Tamam açıyorum şimdi sana kapıyı, dur. Bakayım hangisi bunların ya? He? Bunların hangisi söyle bana, açacağım.
Ya o kadar aklımda mı tutacağım ya?
Kandırdım.
Karıştırdım ben de hadi.
He. Bekle sen orada. Ben şu an etrafa bakayım ya. Şöyle bir etrafa. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız ya? He? Nasıl çıkacağız şu sandalyeleri? Aa buraları hiç denemedik. Bunun üstüne çıkılıyor. Oo bir saniye. Yok ya, bir yere gitti yok burayın ya. Aa, bunlar bildiğin tavandan geliyor. Yok abi gizli bir şey de yok ya. Aa bir saniye, burada bir şey gördüm. Bu ne? Aa eğer şeyi alırsak, levyeyi alırsak arkadaşlar burayı açacağız da onun arkasında bir şey var. Acaba kod falan.
Aha.
Aa orada mısın? Gel bakalım.
Aha.
Ne oldu? Ya bir türlü buraya gelemiyor bu ya saftirik. Sen bekle orada. Arkadaşlar levye buradaymış ya.
Babam oraya girme dedi.
Gel gel o zaman, gel açtım ben sana.
Geldim bak. Ha, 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 ha.
Gel gel.
Aferin sana be.
Allah kim kapattı burayı? Yine kapatmış bu ya.
<laughs>
Arkadaşlar kapattı ya. Ben açtım kapattı. Şimdi o levyeyi çıkarmak için ne yapacağız abi? Bunlardan herhangi hangisini açacağız? Hangisini kapatacağız? Bir sürü şey var burada. Bakayım şunları açalım abi şöyle. Ne var ne yok abi. Ortaya karışık hepsini açacağız ya. Yapacak bir şey yok. Burada sağda sola gelmesin ha. Evet o kadar şeyle oynadık. Daha hiçbir şey değişmemiş ya.
Şimdi burada değişen bir şey var mı? Yok. Hadi. Ya saftirik saftirik koşturup durma orada. Arkadaşlar.
Hı, aç şu kapıyı bir daha aç.
Ha şu kırmızı olabilir. Evet hepsini açtık. Anam yine açılmadı ya.
Bir daha aç.
Bir daha mı açayım?
Şu kapıyı, şu kapıyı.
O açmayacağım.
Demiri, demiri.
Aa levye açılmış ya. Sana kapıyı açacağım ama levyenin şeyini açarım ya. Evet Wilson amca beni burada daha fazla tutamazsın söyleyeyim, babana söyle. Git babana söyle. Şunları bir açalım abi, burada ne varmış? Çok gizli bir şey var burada abi. Ne var burada? Aa burada jeneratör var. Aa bir yer açtı. Nereye açtı? Kesin çıkış kapısını bir yere açmıştır ha. Wilson amca gel gel. Bir vedalaşalım seninle. Seni var ya bu korku tünellerinde yalnız bırakacağım. Altını edeceğim korkudan ya. Ben varken korkmuyordun değil mi? Gel gel. Neredesin? Bu tarafta mısın? Aha. Anam.
Hı?
Lan benden önce mi kaçtı acaba? Anam çıkış kapısını açtık. Benden önce kaçmış Wilson amca. Gel. Aa burada mısın?
Nereden, nereden çıkış nereden?
Beni takip et, beni takip et. Koş. Hadi.
Sen beni takip et.
Olmaz. Hadi bakalım. Geliyor musun? Evet şimdi çıkış kapı. Ana burayı kapattık yanlışlıkla. Ulan burada her şey birbirine çok karışık ya. <clears throat> Neredesin?
Heh, buradayım işte.
Ya yakalamayacaksın ya. Beni takip edeceksin ya. Evet. Aha karşı tarafta gördünüz mü arkadaşlar, çıkış kapısını gördük. Şimdi hep beraber oraya doğru gidiyoruz. Wilson amca gel bakalım. Gel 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 gel. Gel bak bu son şansım, bak kapatırım yoksa.
Dur geleyim, geleyim. Nereye? Neredesin?
Evet beni takip et. Hadi bakalım ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar buradan.
Neredesin ki?
Evet saftirik beni göremedi arkadaşlar. Anam nereye geldik? <gasps> Ben yükseğe çıkacak zannettim ya. <clears throat> Abi ben yeryüzüne çıkarız zannettim ama daha korkunç bir yere geldik ya. Olamaz. Anam burada oyuncaklar. Anam burada birileri yaşamış arkadaşlar. Ya da birilerini kaçırmış Wilson amca. Oo korku var ya, tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Burada neler var böyle? Her yere. Abi çok iyi bakmamız lazım. Çünkü karanlık. Ortam karanlık. Buradan ya buradan bir kaçış olur mu dedim ama buradan olmaz. Bir tane daha fener var burada. Bu ne abicim ya? Buzdolabının içerisinde koltuk var, televizyon var lan burada bir parmak çocuk mu yaşıyor? Kim yaşıyor ya? Evet burada ne var abi? Çok kork. <gasps> Anam mankenler. Sağa sola sağa sola gidiyorlar. Anam bunların arasından mı geçeceğim ben şimdi? Oo daha önce hiç böyle bir şey görmedik ya. Dur orayı hiç hazır değil. Aa, buraya bir tane kart bulmamız lazım. Bakalım belki mankenlerin orada gitmeye bile gerek kalmaz ha. Kartı bulmamız lazım. Kartı bulacağız. <clears throat> Acaba kart burada değilse kesin mankenlerin orada. Evet geldiğimiz yere doğru şöyle ilerleyelim. Bakalım burada ne var neler var. Aha şuradan girmemiştik. Oo abi burası ne böyle? Arkadaşlar korkunç olabilir ama biliyorsunuz biz korkmuyoruz tabii ki. Aha şu karşıda bir şey var ha. Oralara her yere çıkmamız gerekiyor. Bakayım. Aha şurada dolap şey var. Çekmeceler falan var. Şimdi oraya çıkacağız. Buradan çık. Yok buradan çıkmıyor abi. Şu, evet şu üstte olan tahtalar var ya, şuradan çıkacağız abi. Rafların üzerinden çıkacağız.
Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapıyoruz. Evet çıktık çıktık çıktık. Şuradan da güzelce atlayabilirsek. Heh. Ucuna gelelim abi şöyle. Hop atlayalım, hoppa atladık. Evet abi. Evet, kart bunun üstündeymiş. Vay. Arkadaşlar bir numarada kartı bulduk. Çekmecelere de bakalım bakalım. <clears throat> Evet. Dolapta bir şey yok. Allah Allah. Evet, bize sadece şey yeter arkadaşlar. Kartımızı hemen kullanalım. O mankenden oraya girecek miyiz ya? Evet, kesinlikle girmemiz gerekiyor çünkü bence hiç zannetmiyorum. Bu kadar kolay olacağını zannetmiyorum. Ya buralara Wilson amcanın babası mı mimar mıymış ya? Onlar bomb tasarlamış burayı. Bir sen kartı kullanmadan abi şuradan geçesim geldi ya. Geçeyim mi? Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Bak 1 2 sayıyoruz yine. Bu hızlı geçiyor, hemen geçiyoruz. Oo, bunlar tekli geçiyor. Evet, şundan sonra geçeceğim. Hop. Olmadı. Bundan sonra geçiyorum. Evet. Zamanlamayı çok iyi yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bundan sonra geçeceğim. Hop geçtik abi. Anam burada ikili geçiş var. Abi gerçekten çok zor ha, size söyleyeyim ha. Acayip zor şu anda. Geçiyorum. Vay arkadaşlar, yakalanmadan geçtik ya. Evet, burada peki buraya neden geldik peki? Kartı orada bulduğumuza göre burada farklı bir olay var. Evet, çekmeceler boş. Ana siyah bir anahtar geliyor. Oo, radyonun güzelliğine bak. Vay çok güzel bir radyo ha. Dolapların rengi abi çok güzel burası. Ben çok beğendim burayı. Çıkasım gelmedi ya şu anda. Çıkmasam mı acaba? Evet, siyah bir anahtar bulmamız gerekiyor. Siyah anahtar acaba nerede? Evet, şuralara bakalım. Belki de buralardadır. Aa bence var ya, kartla açacağımız bir kapı var ya. Oo, mıknatısı da bulduk. Kartı açacağımız kapı var ya. O kapının arkasında siyah anahtar olabilir. Dışarıyı görebiliyorum. Ama bu camdan çıkamıyorum. <clears throat> Evet, siyah anahtarı bulmaya gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi mankenlerin oradan bir daha geçeceğiz ya. Evet. Aa, orada enteresan bir şey varmış ha. Hazır mıyız? Hadi sayıyoruz şimdi. Bundan sonra geçiyoruz. Abi harbiden çok heyecanlı ya. Evet. Yakalanmadan geçmemiz lazım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop şuradan geç. Evet, bundan sonra geçelim. Şimdi geçiyoruz. Hop. Oh be ya. Evet, şimdi hemen kartlı sistemi. Evet, kartımızı okutalım abi hemen. Hop. Nereye geldik? Lan! Suya elektrik vermiş Wilson amca. Çok tehlikeli abi. Ana etrafa bakalım. Aha yukarıda bir çıkış var sanki. Anam elektriğe bastım lan. Neredeydi? Sağda solda neredeydi? Heh. Allah'tan elektrik fazla yüksek bir elektrik değil ha. Bir daha yakalamak istemiyorum size. Evet, şöyle eğilelim abi şuradan. Asansör var sanki burada. Şurada bir kapı var ama imkanı yok arkadaşlar. Oradan o kapıya geçemeyiz çünkü yerde elektrik var abi. Şimdi şuradan kutu alalım. Bu asansörü çalıştıracak bir kol olması lazım yakınlarda. Bakalım. Aha karşı tarafta duruyor. Atalım abi şöyle. Oo tek atışta abi ya. Süper abi, efsane proyuz biz ya. Ha siyah anahtarı gördüm sanki ha. Düşmeden şuraya atlayalım.
Evet, anahtar gördüm burada. Evet. Şimdi ana mankenlerin oraya geçeceğiz. Şimdi güzelce şuraya atlayalım bir. Oo, karanlık süper bir ortam. Ben severim arkadaşlar böyle şeyleri çünkü biz korkmayız arkadaşlar, biz cesuruz. Bir de kafamızı beynimizi zorlayacak her şey bizim için. Evet, süper. Geçiyoruz. Daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmadık ya. Kim yapmış bunu abi? Evet, şimdi geçiyoruz. Siyah anahtarı kullanacağız. Bakalım orada nasıl bir bulmaca var ya. Geçtik. Evet. Hemen siyah anahtarı kullanalım abi. Aldık anahtarı. Evet, açtık şimdi. Anam burada ne var böyle? Anam bir sürü boru var. Borudan mı tırmanacağız? Yok. Burada vana var, bu vanaya. Aa, vananın oradan kopması için bir sürü küçük vanalardan bulmamız lazım. Evet, şunlardan bir. Bakayım. Basıncı arttıracağız abi. Şu ikinci. Evet, iki tane daha bulmamız lazım. Basıncı arttırmamız lazım arkadaşlar. Çünkü o bize o kocaman kırmızı büyük yuvarlak vana bize lazım. Şunu açalım abi, yok. Bu değildi galiba. Hangisi, bu mu? Heh. Evet, bu aşağıda olacak galiba. Yok. Tamam. Şunu açalım abi. Kaç oldu? 3 oldu. Bir tane daha bulmamız lazım abi. 3, 4, dördüncüyü bulamıyorum. Nerede? Bu, ha, burada tamam. Evet, patlattık abi. Evet, yüksek su basıncıyla buraya patlattık ki bu vanayı alıp ben buradan gidiyorum şimdi arkadaşlar. Bu vanayı nerede kullanacağız kim bilir. Lan köpek balığı falan mı var etrafta acaba? Bu vanayı niye aldık ki acaba? Şimdi ya bu mankenlerin oradan... Aa, mankenlere yakalansak ne olur? Baş tarafa dönüyoruz ya. Buna bir mıknatıs sistemi var burada ha. Evet. Dışarısı da korkunç ya, o yüzden diyorum ya. Dışarısı buradan daha korkunç. Çıkmasak mı acaba? Evet, burada bir şeyler arıyorum ama bir şeyler bulamıyorum o yüzden. Hadi bakalım manken kardeşler, yakalayın beni. Bakalım hanginiz yakalayacaksınız. Bakayım. Sen yakalayamayacaksın galiba. Sen? Sen yakalayacaksın mı? Aa, bu da yakalayamadı ya. Bak yakalayın bakın. Heh. Üçüncüsü yakaladı. Şimdi. Evet arkadaşlar, bu vanayı bulduk. Bu vana peki ne işimize yarayacak abi vana ya? Evet, vanayı takacak bir yer arıyorum şu anda. Oo, gökyüzü de çok korkunç ya. Ulan nasıl mekandır burası ya? Aha, sarı bir anahtar buldum. Bu ne? İşimize yarar mı abi? Yarayabilir. Al, köpek balığı. Köpek balığını buraya bırakmış gitmiş. Tam kuramamış ha buraya Wilson amca. Oo, şu kutular falan nereye gidiyor abi ya böyle? Nasıl bir sistem abi? Kutular nereye gidiyor? Bu ne fabrikası burası? Bildiğin fabrika burası. Aa, değişik bir yere geldik ha. Buzdolapları falan var. Şuraya çıkalım. Abi şu an nereye gittim farkında değilim ya. Şu an kayboldum. Resmen kayboldum ya. Alttan yavaş yavaş sürüne sürüne geçtik. Oha, bir sürü buzdolabı var. Şuraya geçsek mi? Burada ne var? Bak, kırılmış bir şalter.
Abi şu an ne yapıyoruz? Neredeyiz var hiç? Hiçbir fikrim yok ya. Aa, tepelere bir yere çıktık abi. Nereye çıktık şu anda? Şuraya atlayalım şöyle. Aa, levye. Levye mi? Arkadaşlar bir tane levye çekmemiz lazım. Mıknatıs nerede? <clears throat> Heh. Oh be ya. Oo, boşuna tırmanmadık oralara. Abi şu an var ya feneri 4 tane malzeme alabildiğimiz için hangisini bırakacağım abi? Feneri bıraksam önümü göremem. Diğerlerini bıraksam dışarı çıkamam. Biraz mıknatısa mı taşısam, ne yapsam ya? Acaba hangisi bize lazım olmayabilir? Evet. Bence var ya mıknatıs lazım olmayabilir. Ondan vazgeçtik şimdi. Gri anahtar mı? Gri anahtar abi nerede? Anam. Oranın kilitli olduğunu bilmiyordum ya. Gri anahtar nerede olabilir arkadaşlar? Bence son yer burası olabilir. O da çok zor bir yerde olabilir şu anda. Evet şimdi neredeyiz abi? Bakalım bakalım bakalım. Gri anahtar nerede olabilir? Aa, şurada bir delik var. Olmadı. Anam bu ne? Anam ipten mi yürüyeceğiz cambaz gibi? Aa. Oo arkadaşlar. Şu karşıda bir tane elektrik paneli var. Onun içinde mi acaba? Hop. Şu kasanın üzerine atladım var ya. O kasa yere düşse var ya dengemiz bozulur. Olmaz. Şimdi şöyle bakalım burada ne varmış abi. Aa, anahtar düştü aşağıya. Biz de aşağı atlasak mı acaba? Hop. Heh, anahtarı alalım. Vallahi var ya. Kimin aklına gelir ya öyle bir şey oldu. Şimdi elimize şunu neyi bırakalım abi? Neyi bırakalım? Şunu bir önce bir bırakalım. Şu kapıyı açacağız da şimdi. Heh. Şimdi vanamızı geri alalım abi. Vanayı alırken çok uğraştık. Onu bırakamayız burada. Ana. Aa, çıkış kapısı. Çıkış kapısı. Yaşasın arkadaşlar, çıkışa geldik. Evet. Ne var burada? Manken var bir tane. Burada bir sistem var abi. Evet, vanayı burada kullanacakmışız yahu. Evet, şunları bir güzelce açalım. Acaba nereye çıkacağız vallahi? Hiç. Aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor arkadaşlar. Bence çok iyi bir yere çıkmayacağız ama. Ama arkadaşlar Wilson amcanın babasının peşindeyiz ya. Onu elbette yakalayacağız. Hadi açıl. Nereden açacağız? Heh, şurada bir kol var sanki, onu mu çekecektik? Evet, bunu çekiyoruz galiba. Hadi koçum. Hadi bakalım. Evet açıldı. Arkadaşlar gidiyoruz. Hazır mıyız? Ana mekana bak, dışarısı daha böyle şey. Daha korkunç bir yer ama yapacak bir şey yok. Evet. Korkarak hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Biz korkmuyoruz zaten. Hadi ben çıktım şimdi buradan. Bakalım başımıza neler gelecek. <clears throat> Anam kim var abi? Burada birisi var ha. Ha, birisi var burada. Anam karga adam. Aa. Arkadaşlar karga adamı yakalayacağız demek ki. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.